Bugün sizlerle birlikte çılgın pizzacı, pizzacıya gideceğiz. Çok, çok uzatmadan başlayalım. Zaten başladık. Aa geldik, gel gel.
Ağır konuş Murat.
Park et. Park et arabayı. Pizzacıda vallahi şey var. Bir tek Fred eksik. Ne arkadaşlar? Fred zaten. Ben size dedim strongman olmak için kaslı yapacağım.
Neredesin?
Ben yukarıda spor salonundayım.
Yukarıdaymışsın.
Üş. Strongman olacağım. Strongman. Strongmanler her zaman. Ay oy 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 oy. Çok kötü. Onu değil.
Arkadaşlar ben
Bir, bir, iki, üç. Kardeşim orada bale yapıyor. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bu konuşmada arkadaşlar, bu konuşmada her şey olabilir.
Arkadaşlar kardeşim haber haber yapıyor şu anda. A T V'de haber yapıyor.
Bu konuda her şey olabilir.
Şimdi ben ne yapacağım en iyisi?
Ve bu durumda belediye başkanına meydan okuyamazsınız.
Ha, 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 he, o, he, he, h, h, hapşu.
Bu durumda herkes öyledir. Emin misiniz? Bunu iyice düşünmeniz lazım.
Ağır konuşun.
Kapıları kilitleyin. Hırsız her an evinize girebilir.
Arkadaşlar akşam,
Konuttur. İyi geceler. Ay bitti.
akşam sanıyor ya.
Bitti hele şükür.
İyi. Merhaba kardeşim. O katil bendim.
Bu...
Gel lan buraya. Hemencik de eğlendi ya. Bu plastik mal. Mal bu plastik. On plastik mal. Dur televizyona çıkayım. Benim gibi illa da çıkardı.
Hayır neyse ben kaçayım. Uzaya gideyim.
Arkadaşlar. Ben özel katilim. E ne alaka?
Neyse uçağa bineyim.
Öyle mi canım? Gel lan buraya. Şimdi bitti. Gidelim. Lan arabayı niye çağırmadın? Bir şey oluyor lan.
Ne oluyor lan? Değil mi? Evet, başkanlığıma dönmeyi başardık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu benim evadede kullandığım karakter. Yakında evade videosu olacak. Neyse, kardeşimi öldürmeye geleceğim. Gel. Arkadaşlar video pizzası olmasana. Pizzayı yemedik, yazık bize.
Merhaba.
Kardeşim başka bir. Alo komşu komşu. O, o, oğlun geldi mi?
No.
Kardeşim merhaba diyor.
Alo.
Kardeşimle arkadaş olmak istiyorsanız şimdi ismini söyleyeceğim.
İyi oturuyoruz.
Selam.
Ne?
Yine
Ha, kesti.
Şuradaki Z C iki bin on beş pink olan benim kardeşim.
Hasan şey gelmediler daha.
Yani ona istek atabilir.
Ha, sormadım.
Video bu kadar da herkese bye bye.
İyi.